Dünyada ve ülkemizde Florence Nightingale'in doğum günü olarak kabul edilen on iki on sekiz Mayıs Hemşirelik Haftası olarak kutlanmaktadır.
Geçmişten günümüze hemşirelik mesleğinin temellerini atan ve mesleğimizin gelişmesine ışık tutan hemşirelerimiz bizlerin ve gelecek neslin yol göstericileridir. Bu nedenle başta hemşireliğin kurucusu olan, hayatları aydınlatan lambalı kadın Florence Nightingale'e,
İlk hasta kayıt sistemini oluşturan hemşire Linda Richards'a,
Türkiye'de hemşireliğin kurucusu olarak bilinen ilk hemşiremiz olan Safiye Hüseyin Elbi'ye,
Balkan ve Çanakkale Savaşları'nda büyük fedakarlıklar gösteren gönüllü Türk hemşirelerimiz Kerime Salahar ve Münire İsmail'e.
Amerika'nın Florence Nightingale olarak kabul edilen ilk Ordu Hemşiresi Birliği'ni düzenleyen Anna Caroline Maxwell'e,
Finlandiya'ya modern hemşireliğin getirilmesinde öncü olan Sophie Mannerheim'e,
Halk sağlığı hemşireliğinin öncüsü olan Lilian Wald'a,
Kadın sağlığı hemşireliğinde öncü olan Margaret Sanger'a,
Savaş hemşireliğini tüm dünyaya duyuran Helen Fairchild'a,
Hemşirelik mesleğinin profesyonelliğini anlatan ve sağlık sisteminde vazgeçilmez olduğumuzu kanıtlayan Virginia Avenel Henderson'a.
Japonya'da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hemşireliğin kurulmasını sağlayan Virginia Olson'a.
Uluslararası Hemşirelik Topluluğu'nun kurulmasını sağlayan Christiana Reimann'a,
İngiltere'deki ilk hemşire uygulayıcı programını geliştiren ve son altmış yılın en etkili hemşiresi Barbara Stilwell'e,
Live Aid'in kurulmasına ilham olan yardımsever hemşire Dame Claire Bersinger'a,
Ülkemizde hemşirelikte yüksek öğretim programının oluşturulmasını sağlayan Hemşirelik Esasları Anabilim Dalı'nın kurucusu Ayşe Rüçhan Tüzün'e.
Türk Hemşireler Derneği'nin kurucularından olup Türk hemşirelerini Uluslararası Hemşireler Birliği'nde temsil eden ve ilk toplum sağlığı hemşiresi unvanına sahip Esma Deniz İbrahim'e,
Çağdaş hemşirelik felsefesiyle hemşireliği daima öne taşıyan, hemşireliğin bugününü hazırlayan lider hemşire Perihan Velioğlu'na
ve daha nicelerine hayatımızın her döneminde sağlığımızın koruyucusu ve tedavi edicisi olarak yanımızda olan,
Özellikle Covid on dokuz sürecinde büyük fedakarlıklarla ve zorluklarla mesleğini devam ettiren ve hayatını mesleğine adamış geçmişte ve günümüzdeki tüm hemşirelerimize yaptıkları
her şey için teşekkür ederiz.
Thank you for everything.
Grazie di tutto.
Svete Nikansa Simas.
Obrigado por tudo.
Děkuji za všechno.
Tack för allt.
우리는 모든 것에 감사합니다.
Kiitos guaigashta.
Közlenet mindenet.
Ďakujem ci za všetko.
Gracias por todo.
Spasibo za vsio.
Merci pour tout.